Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle korku haritasının ilk bölümüyle karşınızdayım. Area elli bir oynuyoruz. Yanımda da Ramo var. Hoş geldin Ramo.
Bulduk kanki.
Aha, Herobrine de orada.
Amına kodum nereye var lan?
<laughs> Küfür etti lan.
Hadi kanki kuralları okuyalım şimdi.
Bir dakika dur, ben şimdi parlaklığı birazcık düşüreyim. Şöyle bir
Şimdi ee, çankı iki al. Kanki çankı iki alalım.
beş yaptım ben.
Gerizekalı iki al.
Ya oğlum.
Onu sikeyim. Amına kodum Herobrine önüme geldi.
O küfür etti lan bir.
Şimdi e, parlaklığı modu al diyor. Biz yüzde elli yaptık.
Ben yüzde altmış beş yaptım.
Zorluk peaceful al diyor. Yani barışçıl, tamam barışçıl. Hatta şöyle tamam. Sesler yüzü aç diyor. Ben açmam. Götür sikler açmam.
<laughs>
Açmam. E, hatta yüzde yirmi beşe indireyim ben amına koyayım ya.
Ben yüzde elli yaptım da bir küfür et de dayağı yiyeceksin ha.
Tamam. Şimdi başka ne diyor? Kanatlar var, kapı var. Kanki buradan mı başlıyoruz?
Aynen.
En yüzü billahi mineşşeytanirracim. Ananı sikeyim, ne diyor lan?
<laughs>
Ne diyor oğlum bu? bir altı dört oyun aynı falan diyor.
Bir daha basalım.
Ee, İngilizce olmadığı için yes diyorum.
Allah bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oyun kastı lan bende.
Bende de.
Ben hareket edemiyorum şu an.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Lan?
Ne oldu?
Oğlum?
He?
Lan?
Allah bismillah.
Bu ses ne?
Oğlum ben sesleri düşürüyorum ya.
Oğlum ben de düşüreceğim, kulağımı sikti.
<laughs> Ramo kamerayı al, kamerayı.
Nasıl alıyoruz lan bunu? Ver bana.
Kafana takacağım bunu Ramo.
Ne oğlum? Bu ne lan?
Kafana taksana.
He. <laughs> Alınmıyor lan, dur. Game mode.
Ya Ramo var ya ben seni.
Kanki on kafandakini çıkarsana.
Niye?
Yere koy, ben ondan bir tane daha alacağım.
Ha. Oğlum korkuyorum lan.
Ben bir sürü kamera aldım lan. Ananı sikeyim, bu ne lan?
Oğlum küfür etme, ağzını burnunu açtı. Gel Ramo şuradan gidelim hemen.
Eyüzübillah. Ne diyor oğlum?
Ramo sen gir. Ramo ilk sen gir.
Siktir git lan, bana ne?
<laughs>
Gel lan.
Ha burada bir şey yoktu, burada bir şey yoktu. Ramo ışığı aç.
Nasıl açıyoruz?
Şu yan taraftaki şalter ha açtık.
He.
Ha, tamam gel şurada bir yazı vardı, onu bir okuyalım. Ama biz bunu ne kadar okusak da anlamayacağız zaten.
Lan ben, benim İngilizcem var.
Ha, al, al oku.
Eee hadi devam edelim.
<laughs> E ben sana dedi bakıyorum şimdi.
Ananı.
Oğlum lan oğlum vurup durma vallahi korkuyorum.
Allah, adamları kapatmayalım mı? Açalım ha.
Ha bak şurada şey vardı, görünmez blok vardı. Aha aynen.
Bariyer bariyer kanki bu.
Aynen gel Ramo. Ha, Ramo kapı açık lan.
Değişik değişik caddeler var.
Abu Ramo. <laughs> Ama korkuyorum.
Yere bakarak git.
Bak kapat da lan. Ha şurada dur chest vardı. Dur chest'in içinde şey vardı.
Oğlum nereden biliyorsun bunları?
Oğlum ben şeyde okuduydum. İşte Burakhan'ın videosunda gördüydüm.
Small flash. Kanki bu ne? Small flash ne lan?
Oğlum Small Flash ortalığı aydınlatıyor. Onu kullanma. Sonra kullanırız.
Harita diyor. Haritayı açtım.
O harita değil lan, şuraya koy. Müzik diskini şuraya koy.
Harita lan bu.
Harita mı?
Vallahi saat kaldım harita. Ne dedin sen gülüm? Ananı sikeyim.
İşte ortalık aydınlanıyor diyorum ya.
Işık nereye gitti lan?
İşte gitti oğlum elinden, ortalık aydınlanıyor.
Lan ne kadar saçma.
Ne diyor lan bu?
Vallahi hikaye anlatıyor. Gel gidelim biz. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Ana.
Oğlum biz özürlüyüz biz.
Devam et diyor.
Dur elli bir. elli bir nerede? Açtım Ramo. Ramo.
Geldim geldim.
Ha, tamam gel kapıyı açtım.
Ne var acaba şimdi? Ana.
<laughs> Gel lan burada bir şey yoktu. Doğru doğru burada bir şey yoktu.
Adam oynamış. Ananı sikeyim.
Oğlum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oğlum burada bir şey yoktu lan.
Sikerim seni Rıbren. Ana kodum. Işık yok mu lan?
Lan Ramo.
Işık yok mu ışık? Oğlum parlaklığı sıfırlasam ben altıma sıçardım ha.
<laughs>
Ha chest boş. Kapı diyor. Anat ananı sikeyim.
Onu elleme lan. Gel şur.
Ha açtım. Lokit dedi.
Gel oradan değil şuradan şuradan gel bak gel. Ben Burakhan'ın video izlediğimde buradan gidiyorlar.
Mal mısın oğlum ya? Aha yazar Small Flash. Şimdi demiş ki e, bin dokuz yüz seksen dokuzda e, uzaylılar burayı basmış ve iyi gün olmuş.
Anladın bu mu oradan?
Kanki bu kadar yazıyordu. Uzaylılar basmış şuraya kanki.
E biz şu kapıyı nasıl açacağız lan?
Günleri de, günleri de güzel geçmiş.
E Ramo oğlum burada anahtar nerede ki le?
Kanki dur onu ben açarım. Oy. Ortamı aydınlattım. Ya yine karanlık.
Bir dakika şu kapı ne?
Burası burayı açıyor.
Değişik değişik sorular var oğlum. Kanki burada şalter var herhalde.
Aha Ramo burada ikili chest var bak gel. Bir small flash. Bir de smart key. Ha tamam.
Hani nerede?
Gel gel gel.
Neredesin?
Gel lan yanındayım. Arkandayım.
Hani nereden açtın buldun?
Ve şu chest, şu oradaki kapıdan buldum. Burayı açacağız şimdi.
Koy bakayım anahtarı.
Bir dakika açtım. Açacağım. Açılmıyor. Ha açtım.
Oğlum bana kart verdi lan.
Tamam işte sana geldi o gel.
Security kart, güvenlik kartı.
Ramo. Aha Ramo burada çıkıyordu.
Ananı sikeyim. Önden git. Korkuyorum ben.
Ha burada bir şey yok. Gel gel gel. Ne vuruyorsun lan? Burayı neyle açıyorsun? Ha tamam. Ha Ramo sağ tarafta Herobrine Chamber var. Allah lan oğlum vurup durma lan.
Işık dursun, lazım olur.
Ramo sağ tarafta Herobrine vardı. Adım gibi eminim.
Burada mı?
Hı hı.
Sen gitmem bana ne? Dur gözümü kapatacağım.
Ananı adamı. Lan oğlum lan.
<laughs> Aha. Lan. Kart verdi.
<laughs> Gel Ramo.
iki, bir, iki.
Oğlum önümde kırmızı bir şey geçti. Vallahi çok pis korktum ha.
Gözümü kapatıyorum şu an. Buraya geldiğimiz yer lan. Ha televizyona.
Hı, gel o zaman yukarı.
Dayı yalnız bu film güzel olmamış ya. Onun
Ben kullandım gel. Ne verdi la bu bize?
yukarı mı gidiyoruz? Aşağı gidelim ya.
Gel gel buradan buradan gel.
Neden biliyorum?
Ben biliyorum oğlum işte videoyu izledim diyorum ya Burak abi.
Tamam mal. Reklam yapma.
Ya buralarda bir şey yok. Burada anahtar vardı şurada dur.
Işık güzelmiş.
Tamam anahtar var bende storage key.
Hep de sen alıyorsun ya.
Gel gel bu geride. Bunu biliyorum ben yerini gel. Bu en başta başladığımız yerde.
Oğlum sesler geliyor lan. Oh mis valla. Aha yine karanlık oldu ya.
Gel.
Parlaklığı tüm açsam acaba ne olacak?
Yok oğlum açma açma.
Açtım da kasayım bari.
La oğlum gel. Ha, açıyorum burayı. Allah.
Oğlum değişik değişik sesler geliyor lan.
Tamam açtım.
Burası mı? Oğlum ben korkmuyorum lan. Hadi lan.
Ha aşağıda dur, aşağıda anahtar vardı dur.
Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Ya.
Alır ama bu sefer anahtarı sen al.
Ne?
Ha burada da bir şey yazıyor yine.
Okey. Bu ne?
Ha.
Şimdi profesör İngilizce mi okuyayım bakayım. Lan ışık attım dur.
He oku bak.
Şimdi e, diyor ki e, hadi gidelim.
La hay ben senin.
Al hatta sen oku kanki istersen.
Oğlum benim, benim İngilizcem yok.
Kendisi dedi arkadaşlar videoda İngilizcesi yokmuş, tamam.
Hadi lan oradan gel.
<laughs> Oğlum değişik sesler çıkıyor lan.
Lan vurma. Gel gel. Gel gel. Anahtar şuradaydı bak gel. Lan oğlum vurup durma.
Nereden açacağız kapıyı?
Gel gel. Şu başta önceki yere bir gideceğiz. Gel şuradan gel.
Allah'ım ya değişik değişik şeyler.
Oğlum daha yeni şurada kırmızı şey çıktı çok. Ay buradan değildi gel.
Burası mı lan?
Ramo gel Herobrine'i gösterelim. Bak şurada Herobrine var şu demirlerin arkasında.
Ay kim lan ha? Kim lan o Herobrine? Getirin lan onu. Hani lan çıkamıyorum buraya. Ama ananı sikeyim. Ananı sikeyim lan.
Gördün mü Ramo?
Beni sikeyim.
<laughs>
Abi abi şaka yaptım abi. Abi gerçek değildi o. Sadece şakaydı.
Ay ay. E ben sana dedim oğlum.
Herobrine kim? Allah Allah. Nereden geçeceğiz lan? Onu öldüreceğim lan ben.
Dur şurada chest vardı. Şu chest'i alayım. İki tane small flash var.
Nerede lan o? E, Herobrine nerede?
Ramo anahtar var mı lan sende?
Var. Kapıyı mı aç?
Ne anahtar var?
Kapıyı mı aç?
Hangi anahtardan mı?
Eee elli dört lan ne oldu?
Bura bura gel.
Açtı şu otomatik. Aa kitap.
Ama korkuyorum.
<clears throat> Eee kanki. Aman anahtar geldi lan yine. Bir şey oluyor bana. Lan oğlum. Kanki diyor ki ee, kanki uzaylıları hapse atmışlar burada.
Ha bura açıldı, gel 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 gel. Gel gel. Ha Ramo sağ tarafta Herobrine vardı.
Aa.
Gel lan gel, senden mi korkacağım gel.
Aa. Heh, tamam.
Meşale falan var.
Kanki uzaylıları hapse atmışlar, kitapta öyle yazıyordu.
Hı. Hı, tamam hadi bakalım yürü. Bakalım burada bir şeyler var mı? Burada bir şey yok gel.
Nereden geçeceğiz?
Yürü.
Korkuyorum lan.
Korkma lan.
Korkunç değilmiş bu map aslında ya. Ben hiç korkmadım şu an. Biraz korkmak istiyorum. Hadi korkalım bebeğim. Aa, anahtarı buldum.
Neyle? Nerenin anahtarı o?
Ee, altmış sekizinci kapı diyor.
Burası altmış altı mı? Small flash.
altmış altı diyor. altmış yedi diyor. Kanki yukarıda altmış sekiz var, gel.
Yok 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 gel şuradan da herhalde ya.
Aa açtım gel.
Aha Ramo orada merdivenden çıkarken Herobrine vardı.
Buradaymış.
Başta gel aşağı inelim. Gel. Bak burada Herobrine var. Şu merdivenden çıkarken.
Önüne koyalım.
Gel.
Ananı sikeyim.
Oğlum var ya.
Ne diyor lan? Watch falan diyor. Televizyon diyor.
Oğlum kamerayı, kamerayı çıkarttı bak, tekrardan taklama.
Kamera ki bende.
Oğlum başta kırdıydım değil mi lan salak var ya. Şu oyunu bir kere kurallarına göre oyna lan.
Atsana kanki bana, ben ona bir tane daha yapayım.
Ha, attım buraya.
Ah.
Özürlü gibi duruyor da. <laughs> Gel hadi aşağı inelim.
Onun
Oğlum bir küfür et de lan.
Game moddaydım zaten.
Gel. Ha orada kitap vardı lan, dur.
Aldım ben onu. Okuyayım mı?
Ha, al, tamam gel o zaman aşağı.
on bir nokta üç yazıyor kanki.
Oğlum neredesin?
Diyor ki iki bin on üç yılında üçüncü ayın on birinde ee, ee, hadi devam edelim. Ah sen okumak istersen.
Oğlum ben okuyamam. Benim İngilizce zaten yetmiş.
Nereden gidelim?
Buradan gidelim, devam ediyoruz buradan. Sende hangi anahtar var bir şey mi?
Peki benim de İngilizce de yetmiş yalnız. Doğru diyorum.
Hangi anahtar var sende?
Ee, altmış sekizinci kapı var. Onu da şimdi açtık. Şu an elimde yok.
Bir dakika gel şuradan gidelim.
Gözüm kör olacak lan karanlıkta.
Chest var, small flash var. Gel gidelim. Burada da bir, burada da bir sürü kafa vardı ha.
Nasıl kullanıyoruz lan sen o flash'ı?
Gel. Allah.
Kullandım.
Ama burayı açabiliyor musun? Var mı sende?
Bana kodum açıp ha, bozdum.
O ana, elindeki anahtarın şeyi ne? Numarası ne?
altmış sekiz.
Ha, gel o zaman, gel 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 gel. O yukarıdan sağ taraftaydı herhalde. Ha, gel.
Oğlum altmış sekizinci kapı burada bak. Solda. Onu ben açtım bak. Oku. altmış sekiz burasıydı. Yok lan üstünde altmış sekiz yazmıyordu.
Gel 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 oğlum, altmış sekiz burada.
Al koyma bunu, lazım olur.
altmış sekiz burada ha.
Anahtarım gitti. Boş.
Gel.
Ee, aha da boş chest. Security card number üç buldum kanki. Onu sen niye giriyorsun oğlum? Ha, chest. O bir sürü small flash var kanki, al yarısını. Yarısını sana bıraktım.
Gel Ramo, şimdi buradan çıkıyoruz aha. Gel.
Ay çıktık ne güzel. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi nerede? Nama şey var mı elinde?
Ne?
Kart mart falan.
Var bir sürü.
Tamam gel o zaman şu üçü açmayı deneyelim. Neredeydi lan o?
Hı.
Neredeydi o? Gel şuradan bir gidelim.
Ne?
Hani o number K üç vardı ya.
Bende.
Ha gel o zaman gel.
Kapı nerede?
Çok feci korkuyorum. Gel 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 burada. Açtım ben.
Neresin ki?
Gel gel gel. Aa merdiven gel.
Oğlum neredesin ki?
Oğlum ben seni görüyorum, gel gel. Hani bizim şu ilk girdiğimiz yer vardı. Aha bak yanındayım yanındayım. Gel. Ramo merdivendeyken de herhalde Herobrine gelecekti ya.
Gelirse gelsin ya. Ferah.
Adam mı lan o? Herobrine'den korksaydık Minecraft oynamazdık.
Yani ya. Bas lan şu düğmeye.
Aha bak geliyor.
Aa sıçtık Cafer. Gelsin lan. Oğlum, asansör mü lan bu?
Allah Ramo. Ramo.
Oğlum bundan mı korkacaksın lan? Ananı sikeyim.
Hiç korkmadım lan harbiden diyor.
Aynen korkmadım da sesler biraz değişikti. Oy kafam dönüyor.
Tamam gel.
Beynim dönüyor.
<laughs> Small flash aldım.
Sarhoşluk.
Gel şuradan gidelim.
Ay kafam dönüyor lan. Heh düzeldim.
N Z yüz bir. Ha Secret Key'in anahtarını buldum gel.
Nerede?
Gel gel elimde.
Bende de var ama bende de var. Oğlum ana. Ana açtım. Aha vallahi salladım açtım.
Tamam Secret Key'miş işte bura.
Anahtar buldum. Sanki yüz ikinci kapı.
Tamam gel gel o da şurada.
Ezberlemişsin ya. Ben bir de senin ezberledim hep oynamayacağım.
Onun bilinçaltıyı bilmiyorum bak ha.
Ha bilinçaltı kırıyor. Bundan sonra ekmeğimizi açtı bilinçaltı.
Aynen bilinçaltıyı oynayacağız bir dahakine.
Kapı açıldı. Oğlum biraz korkunç. Aa, kanki ee, Hallway Key. Yani hallway anahtarını bulduk da.
Gel.
Hallway ne demek?
O da buranın herhalde.
Evet buranınmış.
Merdivenden çıkacaksak yavaş git, üçüncü katta Herobrine var. Aha arkamızdan Herobrine gelecek burada bak. Bak.
Ananı sikeyim.
Bak bak aha haydi.
Abi gelme, abi gelme, abi gelme.
Rama geliyor, Rama geliyor, sakla Rama sakla.
Abi geliyor. İşte geliyor lan. Abi geliyor, vallahi geliyor. Şşt oğlum.
Bakacağım lan, gözüne bakacağım. Ne yapacaksın lan? Ne, ne yapacaksın? Ne oluyor lan? Ramo hemen kameralarda kameraları.
Niye alıyorsunuz benim kameramı ya?
Oğlum ben eğlencesini görmüyorum ya.
Ay.
Birazcık sesini çoğalttım ya. yüzde elli yaptım.
Kafam. Ah, kafam.
Oğlum kafam dönüyor.
Sarhoşluk.
Ha bulantı iki bitmek üzere. Oğlum bitmiyor ya.
Sarhoşluk.
Gel şöyle gidelim biraz.
Lan kafam dönüyor.
Oğlum bitmiyor bu. Ha bitti. Oy. Oha yirmi iki dakika yaşlık verdi. yirmi yedi dakika.
Aynen sıçtık Cafer. Ha bir de körlük verdi. Aha.
Gel gidelim.
Gel gel. Nasıl gel. Mal buradan geldik, buradan gideceğiz.
Oradan gidilmiyor işte.
Yer mi?
Gidecek yer yok orada.
Kamerayı çıkaracağım ben ya. Neyse çıkarmayayım bakayım. Ne diyor? Muhahaha. Kapalı diyor. Sıçtık hadi devam.
Gel.
Ağzımıza sıçtı bizim ya.
Oha. Ramo korkuyorum oğlum ya.
Hiç gelme lan.
Hı, tamam gel.
Oğlum yirmi yedi dakika körlük ne? <laughs> Yavaşlık nedir ya? Oyun bitesiye kadar.
Körlük sınırsız da yavaşlık oğlum.
Aynen.
Oğlum bekle ben bir şey kullanayım.
Hah. Oldu be.
Buran, buran nere lan?
Ben de kullanıyorum. Ha, chest buldum. Hmm.
Oğlum buradan nereye gideceğiz ya? Gel Ramo. Aha aha merdiven. Ha, Ramo.
Hani?
Gel. Arkandayım.
Hani lan?
Gel.
Ha burası mı?
Ramo üçüncü katta Herobrine var.
Lan bir şey göremiyorum zaten. Herobrine sana yazar. Hmm.
Koş Ramo, Herobrine'den korksak Minecraft oynamazdık ya.
Tabi oğlum ya. Herobrine babasını öldürmüş adam ya.
Ona bir satayım.
Sikiyim. <laughs>
Ramo biz niye böyle diyoruz oğlum? Ha burada iki tane daha var.
Lan kim o ya? Ya çıksın lan karşıma. Bir kılıç verin bana, bir de Herobrine'i getirin.
<laughs> Ramo bir daha var.
Hani lan? Vallahi mı?
Bak bir daha çıkacak bak. Ha burada o zaman.
Oğlum
Bak burada bir daha verecek bak.
ya çıkarsa çıksın. Oğlum biz böyle yukarı gidiyoruz da bir yer yok mu lan?
Hayır var var, kapı açık, açık kapı var. Ha bak burada.
Heh.
Koş diyor.
Oldu lan, yavaşlık gitti kanki, oh be.
Koş diyor koş. Çabuk Ramo koş. Ramo koş.
Nereye?
Gel gel kaçıyoruz kaçıyoruz. Ben izledim burayı gel. Şehirden çıkıyoruz. Gel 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 yürü. Bak bizi şimdi burada var ya çatışmaya falan gireceğiz. Bizi hapsedecekler.
Siktir git Herobrine'in seni.
Aha. Bak şimdi burada burada kapan içine alacaklar bak. Ateş edecektir birazdan.
Lan ne oluyor?
Aha aha işte dediğim oldu Ramo.
Kanki help me.
Help me yardım edin la.
Help me.
Dur diyor. Help me diyor. Yardım et diyor. I stay with falan diyor.
Please help me. Sus lan, İngilizcem var bizim. Help me. <laughs> Help me.
Birazdan ateş edecekler, etraf açılacak bak bak.
Kim atacak?
İzledim oğlum ben bunu şey izledim ya. Bilinçaltı iki izlemedim bak onu oynayabiliriz Ramo.
Evet, bir dahaki map'imiz bilinçaltı iki oynayacağız.
Lütfen hayır. İki tane bu zombi gönderiyor.
Allah koş Ramo, Ramo koş.
Nereye koşayım?
Allah oğlum öleceğim lan. Öldüm ya. Lan?
Abi bura nere?
Oğlum diğer taraftayız.
A, cehennemdeyiz herhalde. Ya da cennetteyiz.
Hayır, rüya görüyormuşuz.
Ne yapıyor kanki?
Abi orada bir şeyler var Ramo, Ramo. O kırmızı şeylerden var. Benim gördüklerimde.
Ben de görüyorum ondan.
Aha Ramo geliyor. Ramo gel. Ramo geliyor kaç.
O ne lan?
Ramo, Ramo geliyor.
Amına koyayım ne vuruyorsun?
<laughs> Ramo korkuyor, gelecek.
Tipine bak. Köylü lan bu. Adamın kolu.
Ramo yüzde yüz gelecek bu.
İşte Emmi.
<laughs> Ramo geliyor, Ramo geliyor.
Emmi yardım et ya. Lütfen. Onu bacını sikeyim. Onu bacını sikeyim.
Lan ne oluyor?
<laughs> Onu sikeyim. Bura nere oğlum?
<laughs>
Created.
Lan ne oluyor?
Araya bir falan diyor. Thank, thank you diyor kanka.
Bitti mi?
Onun için teşekkür ederiz diyor. Map bitti.
Aha, lan bak yanlara bak.
Map bitti kanki. Onun için teşekkür ederiz diyor. Map bitti. Burada tuş falan var mı?
Bence güzeldi ya, idare ederdim.
Ananı sikeyim.
O küfür etme lan.
Oğlum bir yere bastım, beni buraya gönderdi.
Yok lan, bir yere basmadı, otomatik buraya geliyordu. E, yanlarda Herobrine olacak bak bak.
Lan ben bastım.
Ha bak.
İşte ne yapıyorsun lan?
Ne haber acı?
Babası seni. Onun aşağı düştüm. Kanki map bitti.
Map güzelmiş ama ya bence.
Patlatalım mı map'i?
Yok ya aman başı. Ama oğlum burada bir sürü chestler mestler varmış lan.
Baksana o chestlere.
Ama hepsi boşmuş.
Emin misin?
Aynen. Neyse.
Dur lan.
E, bilinçaltı map'imizde bir dahaki yani bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.